Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar, yeni bir videoya gönülden hoş geldiniz diyorum aga. Maskeyi taktık yine. altmış santimetrelik bir boyutu var. Ve bugün neyi konuşacağız aga? Galatasaray'a tiki taka taktiği yakışır mı, gider mi? Ona bakalım aga. üç tane senaryo yaptım. Üçünü de inceleyelim aga. İlki şurada, hemen başlayalım aga. Mesela şimdi dört iki üç bir ile, tamam mı? Salladım, en son formasyonu aldım. Diğer rakip de dört iki üç bir ile oynuyorlar. Farz et ki öyle. Top bizde diyelim. Pozisyon bu, tamam mı? Mesela tiki taka hep ayağında top olan değil de etrafındaki insanlar, oyuncular sürekli hareket içinde pozisyon yaratıyorlar. Yani sürekli bir üçgen oluşturmaya çalışıyorlar. Bunu birazdan şimdi göreceğiz. Biraz erken vurdurmuşum bunu. Ama burada mesela Yunus Akgün çıkıyor, Torreira çıkıyor, Bardakçı çıkıyor. Yani burada bir üçgenin var. Burada bir üçgenin olmaya çalıştırıyor. Yok şu an. Burada burada üçgen oluşturmaya çalışıyor. Basit bir senaryo bu şimdilik. Farz et ki Sanchez uzun oynadı. Bu uyudu. Buna odaklandı. Böyle de geçmiş oluyorsun. Ortayı basmış oluyorsun. Bu senaryo bir. Bu çok basitlendirilmiş bir senaryoydu. Hemen diğer senaryoya geçelim aga. Bu senaryo iki. Şimdi her şey aynı, tamam mı? Buradaki durum fakat şu: Frankowski koşuya gidiyor ama koşuya giderken bu oyuncu uyanık. Aynı zamanda Yunus Akgün pozisyon oluşturuyor. Yani hep o üçgeni oluşturmaya çalışıyorlar. Torreira, Yunus Akgün, yani iki tane opsiyonun oluyor bu şekilde. Çalım da atabilir de soğan adam olarak çalım atmazsın tabii ki de. Mesela yani bak bir, iki buralara oynayabiliyorsun. En temizi buraya oynamak. Buraya seçtim ben mesela şimdilik simülasyonda. Şimdi diyelim ki top geldi bize. Her zamanki oynadığımız oyun aslen bu. Hep ayağındaki top, ayağındaki oyuncu koşmaya başlıyor. Diğerleri hareketliliği biraz az oluyor. Avrupa maçlarında çok fark ediyor, belli oluyor. Organize takımlara karşı zorluk çekiyoruz, savunmada organize olunca. Tiki taka oyununda şöyle bir olay var aslında. Bu kapanan yerlere bunlar önceden zaten o açıklıkları arıyorlar. Hep bu üçgeni oluşturmaya çalışıyorlar. Bak bir, iki, üç mesela. Veyahut da bir burada pozisyona girmeye çalışmış ama burada kapanıyor. Ama girmeye çalışıyor. bir, iki, üç. Anladın mı? bir, iki, üç. Eren Elmalı koşuyor. bir, iki, üç. Tamam mı? Bak. Mesela şimdi baskı yedi. Pas veriyor.
Salay. Salay da baskı yiyor. Direkt pasını veriyor. Bak bir, iki, üç. Üçgen oluşuyor yine. Mesela. Hep bu üçgeni oluştur- oluşturmaya çalışıyorlar. Tiki taka bu oy oluyor. Mesela şimdi bu senaryoda böyle gidiyor. Eren Elmalı da çalımı atıyor. Bunu geçiyor mesela. Bak burada herkes topa odaklanıyor ya. Sara, Osimhen, Yunus Akgün mesela. Herkes topa odaklanırken bunlar hareketi içerinde kendi boş alanlara koşuyorlar zaten mesela. bir, iki, üç, üç tane pas opsiyonu oldu mesela. Osimhen de üçüncü bacağında attı diyelim mesela. Üçüncü senaryoya geçelim aga. Üçüncü senaryo da bu. Aynısı başı. Yine Frankowski koşuyor ama Frankowski yine kapatıyor. Yunus Akgün de geliyor. Bak bir, iki, üç üçgen oluştu. Bu da oluşturmaya çalışıyor burada. bir, iki, üç diye veyahut da bir, iki, üç diye kapalı mesela. Yine burada bu tercihini yapıyor Bardakçı'ya. Şimdi burada bir baskı var. Bak bir, iki, bak bir, iki, üç mesela. Veyahut da Eren Elmalı bu sefer koşmadı mesela. bir, iki, üç veyahut da bir, iki, üç mesela. Tamam mı? Pası veriyor Sara'ya. Tamam mı bak? Torreira da hareketlendi. bir, iki, üç mesela. Veyahut da bir, iki, üç mesela. Yani pas opsiyonları var. Veyahut da bir, iki, üç. Bu da hareketlenirse buraya. Böyle yapıyor. Duvar pası bir, iki. Bu da hareketleniyor. Anladın mı? bir, iki, üç. bir, iki, üç. Hep üçgen. Burada da odak noktası bu olduğu için burada Lemina'yı aradan kaçırıyor. Böyle mesela. Yani tiki taka aslında zor gibi görünen bir şey. Uygulaması biraz zaman alır ama benim görüşümce çok faydalı bir şey. Yani topu önde oynamak istiyorsan, sürekli domine etmek istiyorsan bu oyunu öğrenmen gerekiyor yani, şart. O da ne oluyor? Topu ayağında değil yani koşan kişi. Topu olmayanlar koşuyor ayağında. Onlar hareketlilik içinde. Topu ayağında gezdiren asla dinlenme durumunda oluyor. Bunu Thierry Henry söylemişti zamanında. Barcelona futbolu öyle bir şey diyor. Ve öne doğru, kaleye doğru yaklaştın mı duvar paslar falan hızlanıyor. Tempo artıyor. Bunu isabetli bir şekilde uygularsan, takıma sisteme dahil edersen bu senin ilacın olur yani. Çünkü ön taraflarda oynuyorsun fakat sürekli topu kaybediyorsun. Kontra yiyorsun. Kaleciyle birebir mücadele oluyor. Genelde de iyi bir takımsa veyahut da kötü bir takım olsa bile fit olursa yine atıyorlar. Yani biraz sıkıntı yaşadığımız o. Eksiğimiz bence o. Ve çok iyi organize duruyorlarsa sabredeceksin. Yani o üçgen olayları sürekli oynayacaksın. Çünkü Manchester City onu öyle yapıyor. Barcelona da öyle yapıyor. Ve artık bu yayılıyor yani. Pep Guardiola Bayern'e de gitti, onu öğretti. Manchester City'ye de öğretti. Barcelona'ya zaten biliyordu o şekilde. Yani bu yayılıyor artık, bence gerekli bir şey haline geliyor bu tiki taka. Ve bu bence ilaç yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Faydalı olur mu? Abone ve like atmayı da unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.